Dünyada altın ons fiyatı tahminleri HSBC 2026 için ortalama altın ons tahmini 3025 dolar. Reuters artı 1. Bank of America BOF 2026 için ortalama ons altın tahmini 3350 dolar. Reuters Citi ise daha iyimser ve iyimser senaryolar. Temel öngörü. 2026'nın ikinci yarısı için ons altın 2500 ile 2700 arasında olabilir Reuters. Ancak iyimser senaryolarda 3500 doların da mümkün olduğu belirtiliyor. Yaklaşık %20 olasılık. ING E-Haber üzerinden. 2026 yılı ortalaması için ons altın tahmini 3500 12 Amerikan doları E-Haber. Investing Haven 2026 için maksimum altın fiyatı 3805 dolar. Investing Haven gram altın için ne anlama geliyor? Gram altın fiyatı, ons altın fiyatının dolar TL kuru üzerinden Türk lirasına çevrilmesiyle hesaplanır. Tahmini gram altın Türk lirası, ons altın fiyatı 231 nokta mas 1035 bölü dolar kuru. Örneğin ons altın AKŞ 3500 dolar cari seri rekor yakınlarında, dolar kuru AKŞ 39,00 Türk lirası varsayımsal. Gram altın yaklaşık 3500 bölü 31 nokta 1035 bölü 39 yaklaşık 2,794 Türk lirası Goldman Sachs senaryosu NTV Para. Ons altın 2026 ortasında 4000 dolar olacağı tahmini. Dolar kuru Allah 38,60 TL varsayıldığında gram altın yaklaşık 4965 TL. Aşırı riskli senaryoda ons altın 4500 dolar olursa gram altın yaklaşık 5585 TL. NTV Haber. Türk Perspektifi. Gram altın beklentileri. Halk TV'den İslam Memiş'e göre 2026 ortasında 22 ayar bir gram altın 7 ile 8 bin Türk lirası civarında olabilir Facebook. Bu tahmin piyasa beklentilerinin oldukça üstünde ve agresif bir öngörü. Özet tablosu, varsayımlar, enen tahminler. Tahminen kaynak ons, USD, varsayımsal kur, gram altın, TL, yaklaşık HSBC, ortalama 3025.49, 2410 TL, BOFA ortalama 3350, 50-90, Dutch'e 2670 TL, ING 3512 50-90, Dutch'e 2800 TL, Citi düşük senaryo 2500 ile 2759, 2000 ile 2150 TL Goldman Sachs temel senaryo 4038.6, Lolo 3230 TL Goldman riskli senaryo 4538.6 Valla 3620 TL. İslam Memiş tahmini 7000 ile 8000 TL, yüksek. Sonuç ve değerlendirme. Çoğu uluslararası banka ve analist 2026 için ortalama gram altın fiyatı olarak yaklaşık 2500 ile 3300 Türk Lirası aralığını makul görüyor. Aşırı olumlu senaryolarda özellikle yüksek ons altın fiyatı ve kur çarpımından dolayı gram altın 3600 Türk Lirası seviyelerini görebilir. Halk TV veya bazı yorumcuların belirttiği 7 ile 8 bin Türk Lirası tahmini ise genel piyasa beklentilerinin önemli ölçüde üzerinde ve daha spekülatif. Özet cümlesi: 2026 için gram altın fiyatı çoğu küresel tahmine göre 2500 ile 3300 Türk Lirası civarında olabilir. Ancak aşırı iyimser senaryolarda bu rakam 3600 Türk Lirasına, çok spekülatif beklentilerde ise 7 ile 8000 Türk Lirası seviyelerine kadar yükselebilir.